Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Sons of Valhalla oynayacağız. Kingdom diye bir oyun vardı. Ee, daha önce kanalda çekmiş miydim hatırlamıyorum. Ee, o tarz bir oyun. Bir Viking'i canlandırıyoruz. Sen iyi bir dövüşçüsün, hepsi bu kadar. Bugüne kadar normal. Normal iyidir ya. Hmm. Şimdi bir yandan hem kendimize bir şehir kuruyoruz.
Hello, brother. It's been a long time since we last saw each other.
Şundan sonra şey yapalım.
I hear you're doing well in Father's footsteps. I'm sorry I left in such a hurry after Father's burial, but I had to look for her. I had to save her, because it is my fault. I wasn't there, and I couldn't protect her. I dream of her often. Bad dreams. I see her before me. I see our village in flames and Valgard taking her away. Fisherman told me he left for England, and that he took many slaves with him. She must be among them. I just feel that she is still alive. Brother, we leave today. You won't hear from me for a while. I will find Valgard. He will pay for what he did to Father and the people of our village. He will pay for every life he took, with pain and suffering. I promise you.
Okey.
Thorold. Thorold, wake up.
Öğreticiyi atlamayalım. Bizim adımız Thorold'muş. Şimdi bir Vikingiz, Vikingiz. Ee, hem şehir kurup hem dövüşüyoruz falan.
Where, where am I?
Odin mi?
You are in Asgard, Thorold Olafsson, the realm of the Aesir.
Evet, Odin.
My name is Odin, Allfather and ruler of Asgard. Perhaps.
That, yes, I have, old father. But how?
Indeed. However, your time has not yet.
Rhea! I have to go to her. She needs...
It is your destiny to save her. I will support you in this. You will find runes on your journey. Long, you should also look out for altars and break their seals.
If you will allow me to ask a question, why are you helping me?
Well, some gods think mortals are of no use or value, and that to help would be a waste of... If you fall in battle, I will give you another chance. Valhalla will remain denied to you until you have fulfilled your destiny. But every day... Here, this is one of the runes.
Ha, okey.
Good. You will find many runes on your journey. Unfortunate to be able to wear.
Tamamdır. Bu ne? Rün yuvası. Rün özetini aç.
Very good.
Tamam, rün yuvası açtık bir tane daha.
Now you are ready. The bye.
Bifrost. Tamam, tamam, sevmiyorum, tamam. Heimdall. Doğrudur inşallah, atladım ama. Okey, doğruymuş. Ne oluyor? Ölüyor muyum?
By the gods, my eyes must be playing tricks on me. Thorald, did you...
What?
Can't you remember? Our ship has sunk.
So it was just the two of us?
Regrettably, I have already sent a message to Lunderbreck to send us more. You still look a little... Here, some meat.
Sağ ol.
This the meat is in your backpack. Eat it to restore you.
Bir tuşu var mı? Var.
You already look better. Now, show me if you can fight again. Not bad. Now with full force. Ouch, you got me good. But a double attack will do.
Şimdi bir dakika. Mesela ha, yandığı gibi bırakmak lazım.
Ah, I think I heard my bones cracking. Even though a double attack creates more damage, it also lowers... Very good. Take your bo-
Aha, yayımız da var.
Exactly the same. And now, try to withstand my... Good. In order to block arrows from above, you can move your shield above. Very good. And what about your agility? Try...
Oha.
Now you're pretty out of breath, aren't you? Your stamina will return with time. Mead, the potion of the gods. So the mead is in your back. Drink. It will...
V'de de bal şarabı içip stamina alıyoruz.
I see you've not forgotten anything I've taught you.
Şurada staminamız.
Thank you, old...
Follow me.
Bunları kırabiliyor muyuz? Ha, direkt açılıyormuş. Düşmanların stratejik bir nokta ele geçirmesi daha fazla zaman alır. Tamam, şimdilik alalım. Sonradan değiştirebiliyoruzdur muhtemelen.
Quick, stand next to the campfire to conquer.
Sevdim. Durdum.
The building behind me is the Mead Hall, the center of your city. Here, to the right of the Mead Hall is the supply warehouse.
Tamam. Erzak ambarı.
Here you can...
Şimdi ekipman depoda ne yaptım?
Good work! Now we need some... Make yourself useful and build a fishing hut at once.
Balıkçı kulübesi inşa edeceğiz. Okey. Edelim hemen. He, yapılıyor şu an.
Well done. Now we need barracks, where we can recruit our warriors.
Barracks. Kışla da inşa edelim. Böylelikle sanırım kendimize şey de asker de basabiliyoruz. Bitti sanırım.
Very good. The men should be arriving soon as...
Aha geldiler. Kaç kişi? bir, iki, üç, dört, beş kişi mi?
Ah, men, there you are. Thorold, these warriors from home will have to do for now. Follow me to the city gate.
Tamam. Öğret bakalım nasıl komuta edeceğimizi.
The men will defend the gate on their own, but if you want, command the men to follow.
Ha, shift komuta takip et, konumu koru, saldır, kalkan duvarı. Okey. Takip et.
Follow me.
Niye hepsi değil?
Command the men to follow you. Now let's position the men.
Follow me.
Our most feared formation is the sheep. Go to the marked position.
Shield wall.
Good. Now let's see how the enemy despairs at the hardness of this wall. The
Güzel.
You see, the shield wall is a powerful tool to stop the enemy. In order to attack...
Attack!
Well done. If you give the command to attack, your men will run towards the enemy until they capture a new capture point or die. It's time to return to...
Okey. Ha, biz mi şey
Follow me.
Now go to the marked position and command...
yapıyoruz? Tamam. Burayı koruyun.
Hold position!
That's it. You are indeed a born. I will help you from time to...
Teşekkür ederim. Tek gideriz ya bence. Biraz savaşalım. Düşman. Aa.
Güzel. İkisini de... Aa, ikinciyi teklememişim. Dövüşü bir tık şey zor yani. Mesela buradan korunma lazım. Bu tarafa bakınca şey yapmıyor. Ha, bunu kırıyoruz, okey.
Hold position!
Buradan acaba şey verirsem geliyorlar mı?
Follow me!
Gelmiyorlar. Okey. Tek başıma girdim buraya ama. Aa, bu hile ama. Canımız ne durumda? Şu anda iyiyiz. Şu an bir sıkıntımız yok. Adamlar olsa muhtemelen daha hızlı şey yapabilirdim. Okçu, hop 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 hop. Okçular var. Vay şerefsiz. Oy oy oy. Bir can. Bir daha. Yeterli bence. Vay şerefsiz. Okey, kırdık burayı da. Ha, çiftçiler var. Abo, fırlatıyormuş. Komple bloklayabiliyor muyuz hepsini? Blokluyor, güzel. Tamam, iyiyiz şu anlık, bir şey yok. Bu ne lan? Abo, o o o o o o. Tamam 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 tamam. Sakin. Geri dön. Arkadaşlar bana gelmeniz lazım. Gir kapı ne lan? Ha, kapı yapabiliyor sanırım da dur. Siz benle geliyorsunuz.
Follow me!
Gel bakalım. Yemeğim de yok. Yemek nereden bulacağız acaba? Oha, oradan nasıl vurdum? Şurada parlıyor acaba, bir şey yapılıyor mu? Oğlum ölmeyin sakın ha.
Canım çok az. Öldüm lan. Ama görevim daha bitmedi biliyorum. Şu an Valhalla'nın kapıları bana kapalı.
Ah, so
Ha, her öldüğümde biri gidiyor. Tamam, bunu kurban edeceğiz. Ha tamam.
take care of yourself.
Oo, bu sıkıntıyı. Aynen, bu sıkıntıymış. Adamlarımız ne durumda? Onlar duruyor mu? Bir de paramız gidiyor mu? Param yirmi altı şu anda. Ziyafet salonu, bina yükseltme falan var. Ee, binayı onar diyor. Onarılacak bir şey yok. Şu an yükseltemiyorum. Ziyafet salonunu yükseltmek gerekiyormuş çünkü, tamam. Bizim adamlarımız yok şu anda burada. Binayı onar, sağlık puanı. Vay şerefsize bak. Sen kimsin oğlum? Hayırdır? Saldırı, saldırı altındayız. Al lan, bende de var ondan. Ha, ne oldu? Tamam, iyiyiz şu an. Mesela şu ne? Alabiliyor muyum? Et mi lan o? Değilmiş. Daha mı var gelen? Şunu onar, tamam. Şimdi asker saldırı hızını arttırır diyor. Ha, bunu üretiyoruz da asker üretemiyor muyuz? Asker nereden üretiyoruz? Ha, şey alıyoruz buradan, tamam. Yine geldiler. Birden fazla kişilermiş lan, iç içe girmişler. Tamam, okey. Mesela can doldurdu. Aha, askerlerimiz geldi, güzel. Ekipman depo deyince bunu alıyorum. Aynen. E, nereye gidiyorsunuz? Aa, gittiler. Ben şey alamıyor muyum? Tamam. Şunu bir yükseltelim. Yükseltemiyorum. Şeyim eksik. Bal şarabı, et. Tamam, okey. Tekiz. Yapacak bir şey yok. Lan oğlum bu ne?
İmdat. Okum kalmadı sanırım. Kırıyorlar valla. Bunlar iyice dadandı bize ha. Öldü mü? Öldü. Bunu onarmak lazım. Tamam, onardık. Oğlum burayı da yakmışlar. Dur, onar. Ha. Ha, silahşör yetiştir. Kaç tane yetiştirebiliyorsam beş tane yetiştir. Canımızı bir fullleyelim. Tamam. Ekipmanımızı alalım. Askerlerimiz çıktığı gibi gidiyoruz. Tek tek mi geliyor? Evet. Tamam, bunlar bir korusun. Benim biraz malzeme bulmam lazım. Tek başımıza da birazcık gidebiliriz herhalde. Ha, onarmışlar. Şu iyiymiş. Bak yerde mesela bir sürü şey var da. Bunun da canı bayağı az. Aha, bitirdik. Ne diyor? Birimlerin dayanıklılığı daha hızlı yenilenir. Alalım. Diğerine ne oldu? Diğerine ne oldu? Emin değilim. Bloğu hiç kullanmıyorum. Bloğu kullanmak lazım. Birim kontrollü mancınıklar daha... Tamam, mancınık da yaparız ileride. O ne, mancınık kuruyorlar bana. Şundan önce mancınığı mı halledemeyiz ki? Dur tamam, burası bir tık zor. Şöyle yapalım. Şurayı yıkalım. Bir tane yemek. En azından burayı yıkalım. Şey, salaklar. Ne oldu? Kaçıyorsunuz. Gel bakayım. Gel.
Şunu yok edeceğim ben. At, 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 at. Gel buraya. Vallahi yıktım. Ne oldu lan? Gel. Onu da yedik. Neyse. Tamam, iyiyiz şu anda. Tamam, şurayla uğraşacağıma şöyle bir şey yapayım. Hemen benim kafamdaki ne lan? Ok, ok mu mızrak mı? Adamlarımız çıkmış. Bayağı da paramız oldu. Şimdi bir kışlayı değil, ziyafet salonunu önce yükseltmemiz gerekiyor. Ziyafet salonunu.
Remember to upgrade your...
Tamam, onu yükselttik. Ekipman depola diyelim. Şimdi kışlayı yükselteceğim ki şey olsun. Daha fazla okçu mokçu basabilelim. Şimdi mesela saldırı hızını, silahşörlerin kalkanlarının kilidini açar. Aa, bu önemliymiş. Tamam, onu alacağız. Hep beraber bir saldıralım.
Follow me.
Gel lan, gel. Gel. beş kişi bir saldıralım. altı kişi benimle birlikte. Biraz yavaşsınız ama. Şuna saldırsanız oğlum. Şunu komple bitirmek istiyorum ben. Ha, o şeymiş lan. Ben bizden biri sanıyorum. Siz de buna saldırsaydınız mutlu olurdum ben. Güzel. Şimdi şu okçuya saldırmayı nasıl yapalım?
Attack!
Ha, okçumuz yok. Saldır oğlum.
Attack!
Ha. Tamam, siz onu halledin. Ben de şunu saldırayım. İyi, ateş de edemiyor dibinde kalınca. Güzel oldu. Geliyorlar. Sen hayırdır, evinde miydin? Uyandırdık mı seni? Ha? Uyandırdık mı seni? Kusura bakmayın ya. Bu saatte geldik, uyandırdık sizi ama. Biri bana ok atıyor. Bizimkilerin hepsi ölüyor sanırım şu anda.
Çünkü abo. Evet, bizimkiler G G. Şu da bir yıkılmadı be. Vur lan bir daha. Vurmuyor. Bazen bug'a giriyorlar. Biz iki kişi kaldık sanırım. Tamam, onu da hallettik. Şu güçlü vuruş iyiymiş. Şu kim lan? Bizden değil mi bu? Gel.
Follow me! Follow me!
Gel. Tamam, canın az biliyorum ama biraz.
Well done. You've taken our first outpost.
Ha.
Mercenaries are powerful.
Okey, gir kapı. Ha, burayı da kendimizin yaptık şimdi. Nice. Tarla. Yiyecek falan şey yapıyor. Hızlı seyahat aç. Mevcut konum. Çok iyi oldu. Tamam. Kendi şeyimize ışınlanıp şey yapabiliyoruz. Bu neymiş? Kışla. Yakın dövüş birimi. Demirci falan fistan. E, kışla yaptık zaten. Okçu ocağı. Demir ekipmanı. Oduncu kulübesi. Kuşatma silahı. Ha, onu yapamıyoruz. Bunu da yapamıyoruz. Bu. Tamam, saldırı var. Evet arkadaşlar, ben bu oyunu beğendim bu arada. Değişik bir tarzı var. Silah değiştirebiliyor muyuz bilmiyorum da değiştirebilirsek çok daha iyi olur. Ha, oraya saldırıyorlar. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer devam etmesini istiyorsanız, e, beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Şunu da öldüreyim de. Ya da neyse, öldürmüyorum. Bay.